Ya Şoker ne yapmışsın buraları ya?
Ne yapayım? Çok açtım, yiyecek bir şeyler aradım.
Ver şunu bana, onlar benim sabah kahvaltım.
Ama yedik sanki.
Tabii yemişsin, şu hale bak. Hadi git artık buradan, uykum var.
Gidecek yerim varmış gibi. Nereye gideyim ben? Hah, İzin ver, şu köşede kıvrılayım yatayım. Hah.
Olamaz, ikimiz sığamayız. Bak bakmışın tavasını alıp gelirim ona göre. Sihir gücün de yok, hiçbir şey yapamazsın bana.
Tamam tamam ya. Arkadaş dedik, bağrımıza bastık be. Taş çık taş. Çekil o, çekil.
Ya hadi hadi hadi.
Ben gider şurada yatırım.
Hadi. Of Şoker ya, of. Ne yapmışsın buraları? Oh.
Selena!
Ya bir türlü uyuyamıyorum ya. Nana.
Seni var ya seni.
Gel bakalım Nanacık. Hep yağmurla yatacak değilsin ya. Böylelikle korkmam da.
Ben buraya nasıl geldim?
Gece bez bebeğe dönüşmüştün. Ben de seni yanıma aldım. Hemen hazırlanıp okula gitmem gerek.
Emre, bu durumda kararlı mısın?
Çok zor ama devam etmek zorundayım. Hemen pes edemem. Uf, otobüste gideceğim için hemen çıkmalıyım. Al çok şeker, kahvaltımı bitirmiş.
Ah.
Ya ne yapacağız?
Ah. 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 Kahretsin. Ah. Her tarafım tutulmuş. Ah.
Şoker, beni nasıl bu hale getirirsin?
Sakın ha Nana. E, bunu deneme bile. Seni bu durumdan ancak ben kurtarabilirim.
Haklısın galiba.
Vay be. İyi ki hep erkek değilsin. Yoksa canımı okurdun gerçekten.
Ha şunu bileydin.
Ha.
Emre, ben gidiyorum. Sizinkiler beni görmesin.
Ha.
Tamam. Hadi Şoker sen de.
Ha, tamam. Ah. Ah.